Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bültenimizde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıkları ve günlük yaşanan gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Doğu Türkistan Çinli girişimcilere peşkeş çekildi. Çin rejimi son beş yıldır milyonlarca Doğu Türkistanlıyı esir kamplarına ve hapishanelere hapsetti. Gençleri Çin vilayetlerine ve diğer bölgelerdeki Çinli fabrikalarda zorla çalıştırmak üzere sürgüne göndererek boşalan yerlere ise Çinli yerleşimcileri getirmek suratıyla Uygurların sayısını ciddi ölçüde azalttı. Öte yandan doğum kontrol uygulamasıyla bölge biyografisini değiştirdi. Halkın ata miras topraklarına el koyan işgalci Çin, toprak reformu adı altında Çinlilere peşkeş çekti. Bu amaçla hava trafiğini, demir yollarını ve kara yollarını genişletti. Doğu Türkistan'ın kaynaklarını talan etme çabalarını da her geçen gün arttırdı. Çin propaganda ajansı Xinjiang gazetesine göre yirmi dokuz Aralık'ta Çin rejimi sözde Bizim Xinjiang Yakşı Yer temalı özel konferanslar düzenleyerek iş adamlarını davet edip Doğu Türkistan'daki sözde kültür ve turizm projelerine yatırım çekmeye çalıştığı bildirildi. Bilgilere göre Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme planı kapsamında Çin'in Doğu Türkistan'daki Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Xinjiang'a hedefli yardım koordinasyonu ortaklaşarak düzenlenen konferansta Çinli girişimcilerle Doğu Türkistan'da yatırım tutarı on iki nokta dört milyar yuan'a ulaşan üç proje için anlaşma imzalandı. Gözlemciler Çin'in geçmişten beri Doğu Türkistan'ı daha Çinli muhite dönüştürmek için tüm sınırları zorladığını, yerleşimci Çinlilerin sosyal hayatını garanti altına almak ve kendilerini bin yıllık Türk yurdunda yabancı hissetmemesi için girişimcilere yeşil ışık yaktığını, bundan sonraki süreçte Çin yapımı düzinelerce yapıların bölge çehrini Çinlileştireceğini, bunun apaçık sistematik soykırımın bir parçası kültür katliamı olduğunu kaydetti. Çin, Doğu Türkistan'la ilgili basın toplantısı düzenledi. Bilindiği üzere Çin rejimi Doğu Türkistan halkına karşı yapılan soykırımın bir parçası olarak insanları köle gibi zorla çalıştırma siyaseti izliyor. Bazı ülke hükümetleri Çin'le olan hesaplaşması kapsamında yaptırımlar uygularken insan hakları savunucu kuruluşlar da giderek artan soykırıma karşı seslerini yükseltiyor.
Bu minvalde özellikle de A B D hükümeti yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasasını uygulamaya başladı. Derinden rahatsız olan Çin rejimi ise uluslararası toplumun suçlamalarını yalanlamak, köle işçi çalıştırma suçunu örtbas etmek için sahte ve karalama propagandalarını güçlü bir şekilde sürdürüyor. Çin'in Wang Yi internet sitesinde yer alan habere göre otuz Aralık'ta Pekin'de sözde Xinjiang sözcüsü Xu Guangxiang ve kukla yetkili Elican İnayet başkanlığında Doğu Türkistan'la ilgili basın toplantısı düzenlendi. Basın toplantısında Doğu Türkistan'ın ekonomik ve sosyal durumu hakkında çarpıtıcı ve yalan beyanlarda bulunan komünist yetkililer, Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı suçlar konusunda uluslararası toplumun gözünü boyamaya çalıştı. Xu Guangxiang düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin milli kültürel mirasın korunmasına ilişkin sorularını kaçamak cevaplarla geçiştirirken, Doğu Türkistan'daki masum halkın esir kamplarında hapsedildiği, zorunlu çalıştırıldığı, sonuç olarak ailelerinden koparılmak suratıyla Çinlileştirilmekte olan Uygur çocukların durumuyla ilgili hükümetin himayesinde eğitim gördüğü yönündeki klişe sözcükleri sarf ederek kamuoyunu kandırdı. Çinli sözcü nüfus kısıtlamaları, tüm emarelerin yasaklandığı gerçeğini gizlerken, son dört ayı aşkın süredir açlık soykırımı yaşayan halk üzerindeki salgın önleme zulmünün sürekli iyileştirilmekte olduğunu, çalışma ve üretim koşulları tamamen eski haline getirileceği, kademeli olarak önlemlerin kaldırılacağını söyledi. Kukla yetkili Elican İnayet ise iki bin yirmi iki yıllık zulüm politikasından rapor verirken, gazetecilerin Doğu Türkistan'daki ekonomik gelişmeler hakkında sorduğu soruya yanıt olarak, Çin'de kaldırılan salgın önlemlerinin Doğu Türkistan'da da kaldırılacağı, üretim ve sözde istihdamın devam edeceğini, ayrıca enerji üretimine hız vereceğini, tabi ekonomik durumunda canlandırılacağını söyleyerek köle işçi çalıştırma suçunu sürdüreceğini ima etmiş bulundu. MADENLERDE ÇOCUK İŞÇİ ÇALIŞTIRILIYOR. Geçtiğimiz haftalarda Doğu Türkistan'ın Gulca şehrine yakın bölgede altın madeninde yaşanan göçük sonrası on sekiz işçinin mahsur kaldığı bildirilmişti. yirmi dört Aralık öğle saatlerinde meydana gelen maden kazasında mahsur kalan işçilerin çoğu Uygur Türk'ü olduğu ortaya çıktı. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre Gulca'daki altın madeninde yaşanan kazada yer altında mahsur kalan on sekiz işçinin kimlik belirleme işlemleri sürerken çoğunun Uygur Türk'ü olduğu ve aralarında üç kişinin daha çocuk olduğu öğrenildi.
Bilgilere göre altın madeninin bulunduğu Gulca şehrine bağlı Karayağaç Köyü birinci Mahalle yetkilisi olay hakkında bilgi paylaşarak sorumlu olduğu dört kişinin hala enkaz altında olduğunu, bu insanların köydeki kimi kimsesi yok fakir aile çocukları olduğunu, dört kişiden ikisinin bu yıl on sekiz ve on dokuz yaşındaki gençler olduğunu, diğerlerinin ise elli elli bir yaşlarında olduğunu söyledi. Ayrıca enkaz altındaki iki gencin reşit olmadığı halde iki bin yirmi yılındaki sözde istihdam seferberliği sırasında işe alındığını ve henüz on altı ile on yedi yaşlarında olduğunu aktardı. Çin medyasında çıkan haberlerde altın madeninde yaşanan göçüğün ardından yer altında çalışan kırk madenciden yirmi ikisinin kurtarıldığı ve on sekiz işçinin mahsur kaldığı bildirilmişti. Kaza yaşandıktan kısa süre sonra yer altında mahsur kalan işçilerle iletişim kesildiği ifade edilmişti. Çin'in Baidu veri tabanında bulunan bilgilere göre göçüğün vuku bulduğu maden bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulan Batı Diyar Altın Madenciliği şirketine ait olup işletmenin altı yüz yetmiş iki saha çalışanı bulunuyor. Bunların üç yüz otuz üçü yerel halktan oluştuğu belirtiliyor. Çin medyasında bahse konu kazazedelerin kimlik tespiti veya son durumu hakkında herhangi bir bilgi bulunmazken işçilerin hayatta olup olmadığı endişeleri arttırıyor. Gözlemciler genellikle Çin rejiminin kontrolündeki işletmelerde altyapıları eski, güvenlik düzenlemelerinin yetersiz olduğundan, artı köle işçi çalıştırma durumunun yaygın olduğundan maden kazalarına sıkça rastlandığını, fakat Doğu Türkistan'daki Çin'e ait maden işletmelerinde neredeyse yüzde kırk dokuz virgül elli altılık oranda yerli halkın köle olarak çalıştırıldığını vurgulayarak Çin rejiminin Gulca'daki göçüğün altında kalan Uygur ve Kazak işçilerin akıbetiyle ilgili bilgi paylaşması ve olay hakkında derhal izahat vermesi gerektiğini kaydetti. Nitekim Eylül iki bin yirmi birde Doğu Türkistan'ın kuzeybatısında ve Tibet'in güneybatısında yer alan Qinghai eyaletinde çöken kömür madeninde mahsur kalan on dokuz işçi hayatını kaybetmiş ve komünist hükümet tarafından olay bastırılmıştı. Bu yıl yirmi beş Şubat'ta ise Çin'in Guizhou eyaletinde çöken maden ocağında mahsur kalan işçilerin hepsi yaşamını yitirmişti.
Kıymetli izleyicilerimiz, bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın aynı saatle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.